Günaydın arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Biz uyandık her zamanki gibi ve mutfaktayız. Annemle kahvaltı hazırlıyoruz. Ben şimdi böyle çorba yapacağım. Şöyle zepseli bir çorba. Size sonra gösteririm. Her şeyi şu an böyle küp küp doğrayacağım. Ondan sonra size çekerim nasıl yaptığımı. Annem de bize patates kızartacak.
Hadi git.
Azat da tabii böyle ortada dolanıyor peşimizden. Kirli Azat. Durmadan çoraplarını çıkartıyor.
Onu sabah yıkadım.
Sabah yıkandı ama hemen kendini kirletiyor.
Niye kirleniyor? Çorabını giydireyim, onu da sinirleniyor, çekiyor, istemiyor.
Aynen. <laughs> Evet, böyle küp küp doğrandı şimdi zepseler. Ve burada da şimdi soğan kavruluyor. Ondan sonra bunu da içine karıştıracağım. İçine bir de limon sıkacağız yarım bir tane.
He, yarım limon.
Suyunu ekleyeceğiz. Sonra baharatlarında ne ekleriz anne? Vegeta, biraz karabiber.
Evet, başka bir şey eklemiyorum zaten.
Hı. Ee, isterseniz siz bunu püre halinde de yapabilirsiniz. Ama biz böyle, aynen.
Aynen terbiyelisini. Biz terbiyesiz yapıyoruz.
<laughs> Evet, biz böyle dene dene sevdiğimiz için öyle yapacağız. Böyle de çok güzel oluyor.
Çünkü kızlar niye biliyor musunuz?
Ama püreleyebilirsiniz tabii.
Yani bu zepseler çok sağlıklı ve bunları yerken hissetmeniz lazım.
Damak zevkine bağlı.
Püre gibi olursa lıkkada yutuyorsun.
Aynen.
Ne yediğini anlamıyorsun.
Evet, burada patates.
Yani.
Hı.
Şöyle kızartmış.
Oo.
Güzel çorbamız.
Vitamin deposu.
Leziz leziz. İçine sonra bir, bir yemek kaşığı da pirinç ekledik kızlar.
Aynen.
Çünkü çok lezzetli oluyor.
Pirinç.
Bakın şöyle içilir.
Hmm, çok seviyorum. Hem de böyle kış aylarında ne güzel.
Zepse çorbası denildi mi böyle içilir. Ne öyle vırt yapacaksın. Vırtlayınca ı-ı,
Vitamin ölür.
<laughs> ölmüyor da yani. Ben şeyim, ben böyle güzel görünsün içinde.
Şaka dedim. Yemesi de daha zevkli oluyor.
He, hırt hırt yiyin işte.
O zaman bize afiyet olsun.
Ne var ya arabanın sağında?
Yağmur yağıyor, seller akıyor. Arkadaşlar biz şimdi evden çıktık. Ee, eski eve uğramam lazım çünkü eski eve paketlerim gelmiş. Onları almam lazım. Yani kağıtları alacağım posta kutusundan ve postaneye gideceğim.
Lan bunu aldım dedim. Balkonda yok ya.
Ama yağmur yağıyor.
Çıktım acık güzel hava aldım kendime geldim.
Bu arada arkadaşlar size demedim. Dün müydü? Dün veya iki gün önce yeni araba aldık biz. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun. <laughs>
He biliyorum.
Şimdi arabamızda, yani arabayı ben de ilk defa göreceğim. Bu mu?
He.
Ama nasıl tatlı.
Değil mi?
Vallahi tatlı.
Senin araban yani.
Kennzeichen'i kapatayım bir saniye.
Önemli değil, arkaya mı kız?
Gözükmüyor.
Gel gel abi.
Ay eski binam ya. Buraları cidden çok özleyeceğim. Evin içini pek özlemeyeceğim ama burayı özleyeceğim. Ya şimdi postayı açacağım bakalım. Size şurayı çekeyim. Bakalım neler gelmiş. Kızlar moralim bozuldu. Eski evin postunu açtım. Posta kutusunu. Ve sadece bir fatura vardı. <laughs> Yani paketlerim gelmemiş. Kesin ben eve gidince gelecekler. Şu an bende sadece bir e, şey var. Post kağıdım var. Onu alacağım. Ama normalde üç paketim daha gelmesi lazımdı. Hatta mesaj da geldi ama hiçbir şey gelmemiş. Artık yarın tekrar bakmam lazım. Bugün çünkü gelmedi.
Ne yaptın kız? Mafya.
Postanedeyiz. Sıra bekliyoruz.
Neredesin? Vallahi hayırlısı.
Bugün kendimi aynı mafya gibi hissediyorum. Siyah, siyah, siyah.
Aynen korkunç.
Bak eşofmanımla çıktım.
Artist.
Ayakkabılarım yıkandı. Bembeyaz olmuş.
Hmm.
Ve biz tekrardan eve geldik. Eve gelmeden önce de bir kısa D M'e uğradık. Şunlar bakın. Babası ve Azad'ı aldı. Böyle içecekler. <laughs> Ve şöyle bir tane. Bunu da açmış. Ondan sonra ben kendime bir tane sprey aldım. Ben her zaman bunu kullanıyorum. Akif de bunu aldı. Sonrasından şu yeni çıkmış sanırım kokoslu. Kokosu çok sevdiğim için denemek istedim. Hem şampuanı hem de yumuşatıcısı. Sonra ağda aldım. Kaşlarımı hep bunları kesip alıyorum. Ondan sonra şu sakız. Bunlar da eşime. Böyle yani sadece bunları aldım. Şimdi tekrar eve geldik. Dediğim gibi. Tospik'le ben şimdi evde yalnız kaldık. Annemler eski eve gitti. Çünkü eski ev temizlenmesi lazım. O yüzden ben burada Azad'a bakacağım. Annemler gelene kadar onlar da evin işini halledecek. Akif e, boya yapacak kirli olan yerleri. Annem de orayı temizleyecek sağ olsun. Ben de burada Tospik'e bakıyorum ama şu an yine gitti. Bir saniye. Canlar bu arada e, sizler için bugün yine bir indirim kodum var Hülya Aslan'dan. Burada gördüğünüz bütün kolyeler bu kalplisi hariç Hülya Aslan sayfasına ait. Gerçekten ben memnun olmadığım bir şeyi size asla tavsiye etmem. Kendiniz de görüyorsunuz ben her gün gerçekten kullanıyorum. Bazen çıkartıyorum ama genelde her gün boynumda oluyor.
Ve duşa da giriyorum. Hiçbir şekilde kararma yapmıyor. Sadece şu son sıralar e, iki kişiden falan yorum geldi. Memnun kalmadıklarını dile getirdiler. E, çok uzun sürmüş vesaire falan filan. Ama arkadaşlar inanın bana bu dönemde, yani bu zamanda tüm firmalarda gecikme oluyor. Yani bütün kargolar geç geliyor. Mesela ben H and M'den sipariş veriyorum. üç hafta boyunca gelmiyor. Yani üç hafta sonra geliyor. Ama oraya da gidip şikayet etmiyorum hemen. Neden hani bu firma Türk olunca böyle e, nasıl diyeyim, hani yanlış bir şey de söylemek istemiyorum ama neden kötüleme gereği duyuyorsunuz? Bence her şeyi böyle hani sabırla bekleyin, illaki gelecektir. Eğer hani bir şey yanlış gelirse de onu iade edersiniz veya konuşursunuz ama ben gerçekten aşırı çok memnunum. Ve bu ayın beşine kadar, yani birinci ayın beşine kadar sizler için e, hala elli indirim var. Yani her şeyde yüzde elli indirim olacak benim kodumla. Aşağı size kodunu yazacağım Ruak diye. Bu arada hani her firmada hatalar olabilir bazen. Hani yanlış ürün gelebilir veya eksik gelebilir ama sonradan hani tamamlarsınız, konuşursunuz. Hemen geri dönmeyebilirler. Çünkü ben mesela kendimden biliyorum. Satış yapmadığım halde hani bir sürü mesaj geliyor ama hepsine maalesef dönemiyorum. Hani yine her gün birilerine yazıyorum ama Tospikçiğim. Ee, ama hepsine bir anda maalesef olmuyor arkadaşlar. O yüzden biraz sabırlı olun bence. Öyle yani, bunu da böyle bir bahsedeyim dedim. Biz de şimdi Tospik'imle ne yapacağız Tospik? Sen dolanacaksın, ben de senin peşinden koşturacağım, değil mi? Canlar, bu arada size bu köşeyi de göstermek istiyorum. Böyle dolabımın yanında bu vitrini kullandım. Ee, bu önce benim e, mutfağım ve oturma odamın <laughs> arasındaydı. İçinde misafirliklerim vardı. Ama şimdi dolaplarım büyük olduğu için, yani çok dolap olduğu için hepsi dolaplarıma sığdı ve bu, bu vitrinde bana <laughs> böyle kaldı. Böyle değerlendirmek istedim. Böyle birkaç tane güzel çantamı koydum. Böyle diğerlerini de dolabıma koydum. Burada da böyle iki çift ayakkabı var. Bence gayet hoş durdu. Sizce? <laughs> Şöyle. Kızlar, ben Azat'ı uyuttum. Yani daha doğrusu bir saattir uyuyor. O yüzden biraz sessiz konuşuyorum. Yatağımın üstündeki şeylere bakmayın. Çarşaf değiştiriyorum çünkü. <laughs> Onları halledeyim. Öyle annem de herhalde birazdan gelir. Çünkü fazla bir iş yoktu. Bu arada bugün tahmin ettiğim gibi biz gittikten sonra paket gelmiş. Ama annemgil zaten eski evdeydi. O yüzden paketimi almışlar. Ne geldiğini bilmiyorum. Gelince artık size de gösteririm. E, bugünkü paketim de geldi. Çok güzel bir paket gerçekten. En çok ona sevindiğim e, En çok ona sevindim çünkü bebişim için bir şeyler. Size de onu hafta sonu gösteririm çünkü bayağı bir şey sipariş verdim. Bu vloga sanırım eklemem ama hafta sonu gösterebilirim. Öyle. Annemler tekrar eve geldi. Böyle yine balık almışlar ama bu sefer farklı yapıyor. Nasıl yapacaksın anne?
Laks. Bunu da aynı böyle güzelce marine edeceğim.
Hı hı.
Ee, dil, sarımsak az bir şey, biraz e, kekik, tuz, karabiber.
Evet.
Ondan sonra unla kızartacağım bunları.
Aynen. Bu arada kayınvalidemler aradı. Onlar da şimdi geliyormuş.
Ha bir de böyle bol yeşillikle.
Aynen. Balığın yanına bol yeşillik, ekmek.
He, ne yiyelim başka?
Ben de burada mercimek çorbası yapıyorum.
Aslında çorba hiç gerek yoktu da.
Daha yeni verdim suyunu kaynasın, ondan sonra püreleyeceğim.
Ee,
Oh, kızarın bakalım.
evet ve midelere kızlar yorulduk, temizlikten geliyorum.
<laughs>
Bugün işe gittim ben.
Evet, bahsettim zaten.
Ama Rümeysa pırıl pırıl yaptım vallahi. O azıcık üstten silecektim. Bütün her yeri sürttüm.
Anne seni bilmiyoruz mu sanki?
Fırını sürttüm. Her yeri tem temizdi zaten de.
<laughs> Ellerine sağlık.
İyice pırıl pırıl yap. Vallahi girecek olan kendine sadece elbisesini alıp girecek.
Ne güzel. Keşke burada da öyle olsaydı.
E, bu pasaklılar evi acayip pis.
Vallahi.
Bırak.
Kopiş ne yapıyorsun? Kopiş.
Hı hı.
Vloguma lütfen selam verir misin?
Kime?
Vloguma.
Herkese selamlar.
Takipçilerime. <laughs> Ne yapıyorsun orada?
Peace. TikTok takılıyorum öyle ya.
Bu arada kızlar, annemler şu an, kayınvalidem ve annem odada canlı yayın yapıyor. İki saattir değil mi Akif?
Aynen. Ben sıkıldım, onlar sıkılmadı.
Bize, biz de aynen biz de burada köşeye geldik. Azal'a bakıyordum, o da şimdi onların yanında. <laughs> Biz de burada karı koca oturuyoruz.
Aynen. Burnum büyük çıkıyor lan, yapma.
Hayır, minnacık burnuma. Şuna bakın ya, fındık burunlu.
Hı hı.
<laughs>
Azıcık boya.
Kızlar bakın, bunlar benim çeyizimden kalmam anne.
Ya oğlum sayarım var ya. Logosu vardı.
Annem bunları böyle yaptırmıştı ve bende şu an tam olarak dört tane kaldı.
Aynen sana bak gitsin hani.
Çok tatlılar.
Almadım.
Böyle el havlusu var, el sabunu ve koku.
Hem hediyeler, yeni doğum edenlere hediye götürün.
Akif'cim ne oluyor? Azat'a bağırıyorsun.
Aha burada buldum, dur.
Ev görmeye hediye götürün.
Ver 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 şunu ver.
Evet, kendimle bir yere gidince götürüyorum ya. Kendime hatıra olarak bir tane bırakırım da artık bir dahakine kimin evine gidersem ona <laughs> götüreceğim.
He, yanına da bir çikolata, bir çiçek tamam işte.
Hı hı. Şöyle bunun şeyi çıkmış. Her neyse. Bu arada bakın tezgahım için bunu almıştım.
Ee,
Mermer ama yaptırmıyorum. Yani yapmıyorum.
yani şunu bulursak iyice.
Çünkü hepiniz yazmışsınız ki cam kalsın, annem de kalsın diyor. O yüzden kalacak.
Ay.
Belki sıkılınca yaparım.
Yo yo sıkılınca yapma, bu çok insanı verem ediyor. Hep nemlenecek, sökülecek.
Ne yapacağım ben buna, on euro verdim.
Ver bana ver.
Ne, ne için kullanacağım? Al götür.
Ben de götürürüm seni, Sara günün masasına yaparım ders
Ne o?
Ya
Yok yok, dur ben buraya alacağım.
masasına.
masalara güzel oluyor.
Vallahi.
Efendim?
<laughs> Televizyon
Sen ne yapıyorsun? Arada koy lamba yapacak daha yapamaz.
Olmadı ki. Koyarımı yok.
Soyarım ne?
Şey, kumandası vardı.
Azo Azolino, Azo Azolino.
Ama gittim ya. Evet ama yine olmadı.
Bu çocuk hiç durmuyor.
Yoksa çok da işlerim var ama.
Çoraplarına bakın, kirpas içinde.
Nasıl bu kumandayı kim atar buluruz ki.
Akif.
Hı hı, buldum.
Ne buldun?
iki bin takipçisi var. Speedlink.
Akif'e bakın. Yine bilgisayar için bir şeyler arama derdinde.
Yok kız yalan atıyor.
<laughs> Her şeyini aldı. Bir sandalyesi eksikmiş. Bir de ne?
Buradan sponsorlara duyuru.
Kamerası ve mikrofonu. Yani daha acaba bize ne kadar zarar açacak?
Sponsor istesene Akif'e sandalye gönderin ne olur.
Allah rızası için.
Sanki öyle şeyler vardı da Akif'e yollayacaklar.
Belli mi olur kız, belki seveni gönderir.
Bu arada size bugün, bugün yeni <laughs> arabamızı gösterdim ama sadece birkaç saniye çünkü yağmur yağıyordu.
Rümeysa arabanız nasıl iyiymiş.
Güzel değil mi?
He valla ben çok sevdim.
Evet. Bu arada bizim önceki arabamız tabii o arabanın yerini tutmaz da o çok güzeldi. Sonradan tabii biz de pişman olduk sattığımıza.
Yo bu da güzel valla bilmiyorum.
<laughs> Bu da güzel. Ee, Akif B M W alacaktı. Sonra kendine göre bulamadı. O yüzden almadı. Birkaç ay arabasızlık biliyorsunuz ki. Ve şimdi çocuk gelecek diye mecburen aldık. Arabasız da olmuyor. Ve ben de zaten ehliyet yapıyorum.
Doğru yazmış.
Akif. Ben burada araba hakkında sohbet ediyorum.
Akif ver bak.
Sen hiçbir şey söylemiyorsun.
Hep
Arabamız çok iyi.
İleride inşallah paramızı daha çok biriktirip daha güzelini alırız. Değil mi?
İnşallah.
Yani.
Nasıl yazmış mı?
Şimdilik bu yetiyor ve güzel.
O süper yazdım Kopil.
Bu arada Akif dedi ki
Diğer bir anne.
Ama hala
Onlar da...
yeni araba alırsa o araba
sandalye yok burada.
Ha?
benim olacakmış.
Burada sandalye yok ama sana mikrofon gönderir.
Yok yok bak ver bir anne sana göstereceğim ver.
Akif ellerinde boya.
Biz Akif'e eşya buluyoruz Rümeysa.
Arkadaşlar size şimdi bir şey diyeceğim ama inanamayacaksınız. Saat şu an on bir buçuk, sanırım gece on ikiye geliyor. Ve ben bugün canım sarma çektiği için annem bana şimdi sarma saracak. Ben de ona yardım edeceğim. Tabii az bir şey saracağım. Yeter ki midemden geçsin. <laughs> Bu arada kayınvalidem de bana yapacaktı ama o da cuma günü yapacak ama o gün de yerim. Artık aklıma düştü bir kere. O yüzden şimdi yemek istiyorum. Annem de sağ olsun erinmeden yapıyor. Tabii ben de ona yardım edeceğim. Birlikte hemen saralım biraz. Ondan sonra yiyelim. Arkadaşlar gecenin bu saatinde anca bu kadar oluyor. Cidden acele acele sarıyoruz. Bir de bunun <laughs> bir de bunun yani bir de bunun pişmesi var.
Yok bile ince saraydım. Saat on iki.
O yüzden böyle hemen sardık. Ama yani tadı önemli.
Tadı da çok güzel.
Yeter ki yiyeyim anneciğim.
Aynen.
Gerisi boş. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Saat bayağı geç oldu. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki seferlere görüşmek üzere ve Allah'a emanet olun diyorum.